3 Temmuz Perşembe. Şimdi Ay Terazi burcunda ama boşlukta ilerliyor. Ayın bütün gün temel bir açısı yok. Kendimizi de böyle daha yönsüz, belirsiz hissedebiliriz. Zaman da yavaş akıyormuş gibi gelebilir hepimize. O yüzden bugün ne yapıyoruz? Elimizde kalan işleri tamamlamaya çalışıyoruz. Yeni bir işe başlamıyoruz. Çünkü niye? Bir işe başlarsak o işlerin sonucunu almakta zorlanabiliriz. İşlerimiz havada asılı kalabilir. Beklenen haberlerde de böyle gecikmeler olabilir. Konsantre olmakta da zorlanabiliriz. Duygular dağınık, enerjinin dalgalı olacağı bugün daha çok rutin işlerimize yönelip sakince atlatabiliriz diye düşünüyorum bugünü. Aslında ay boşluktayken gökyüzü bize mola vermemizi de söylüyor. Onun yerine yani tamamlamamız gerekenlere yönelip birazcık böyle içimize dönüp kendimizle ilgilenip bence daha sakin bir zaman geçirmemiz hem daha iyi olabilir hem de daha faydasını görebiliriz diye düşünüyorum.